Merhaba, iyi akşamlar. 2 Ocak 2024. Bugün bazı güzellikler aldım. Evet, güzellikler. Bunlar ferahlıklar. Böyle yeni yıl güzel umutlar, güzel alışverişler getirsin. Bu Alman malı. Dışarıya çıktılı bir tablo. Şöyle. Çam ağaçları, yosunlar, geyikler, yavrular. Harika bir tablo. Bunu satın aldım. Bir tane de Osmanlı arması satın aldım. Tuğra, arma. Bu da bir bizim tarihimizden bir parça. Bu Bulgaristan, Plovdiv. Plovdiv, Bulgarya. Bulgar malı. Çok güzel. Oradaki Türk evleri. Cumbalı, çıkmalı. Bizim atalarımızın evleri. İşte nereden geliyoruz? Bu insanlar bunu bilse. Nereden gidiyoruz? Konya, Karaman, İç Anadolu'dan gidiyoruz. Osmanlı döneminde Konya Birliği kafa tutmasın Osmanlı İmparatorluğu'na diye Konya'yı, Karaman'ı taşıdılar Bulgaristan'a, Yunanistan'a, Yugoslavya'ya. Ölenler öldü, kalanlar da başarılı oldular. Ayrı bir konuda bu konuyu gireriz, giriş yaparız. Büyük bir konu, öyle 15-20 dakikaya sığmaz. Bugün iki tane güzel kart aldım. Eylül-Kasım birinci vizesi, Aralık-Şubat ikinci vizesi, Mart-Mayıs üçüncü vizesi. Vizeler. Bu kart her talep vukuunda biletçi ve kontrollere gösterilecektir. İzmir Okulları Talebe Kartı 1967-1968 ESOT. Okulu, sınıfı, numarası, adı, soyadı, doğum tarihi, okul müdürü, genel müdür. Evet, siyah beyaz fotoğraf. Bunu satın aldım. Başka bir belge satın aldım. Evet.
Sosyal Sigortalar Kurumu Sigorta Sicil Kartı, Sigorta Sicil Numarası. Soyadı, adı, babasının adı, doğum yeri, doğum tarihi, tabiyeti, nüfusa kayıtlı olduğu yer, sigortalı işe ilk defa girdiği tarih, hane, cilt, sayfa, il veya ilçe, Sosyal Sigortalar Kurumu Şubesi. İhtiyarlık kod No C 2009'a çizgi 4. Sigortalı. Evet. Bunlar tarihi belgelerimiz. Buldum mu satın alıyorum. Bir tane daha satın aldım. Gelenekten Geleceğe. Sivas Üniversitesi 1974. Yani sanki bunu bana üniversite vermiş gibi ama verse içi dolu olurdu yani. İşte hiçbir şey yok. Parayla aldım bunu. Paramın gücünle, aklımın gücünle, tecrübemle değil yani. Cüzdanın gücüyle. Evet. Şimdi gelelim cüzdanın alamayacağı şeylere. Şairlerimizden seçme şiirlerle şiir dünyasına yolculuk. En büyük yatırımımız geleceğe. Danışman Eray Canberk, editör Ruken Kızıler. Seçkide yer alan şairlerin yaşam öyküleri Adil İzci tarafından hazırlanmıştır. Harika, güzel bir kitap. Karneni göster, kitabını al çalışması. Şiir yaşamı renklendirir. Doğan Hızlan, Sunuş, Yayın Kurulu. Kuşlarla. Tevfik Fikret, Benim Ömrüm, Mehmet Emin Yurdakul. İstiklal Marşı, Mehmet Akif Ersoy, Merdiven, Ahmet Haşim. 2 artı 2 eşittir 4, Arif Dino. Evet. Buradan bir şiir okumak isterim. Şimdi gelelim bize. Bizden bir kitap. Bergamalı Galenos, tabip, filozof. Bu kitap Bergama Belediyesi'nin katkılarıyla basılmıştır. Özcan Akdağ. Bergama Belediye Başkanı'na, belediyesine teşekkür ediyoruz. Böyle değerlere sahip çıktığı için. Bizim belediyelerimiz de 100-150 yıl içerisinde bana ve benim arkadaşlarımın hepsine sahip çıkacak. Aceleye gerek yok. İşte insanoğlu tez canlıdır diyor. Tez. Onun için konuyu rahat bırakacaksın. Serbest bırakacaksın. İnsanları incitmeyeceksin. İnsanoğlu şurada başlıyor.
Tarih boyunca bir takım sorular gündeme getirmiş ve bunlara cevap bulmaya çalışmıştır. İnsanlığın bilgi birikimine ve ilmi serüvenine bakıldığında bilimin de bu meyanda ortaya çıktığı ve ilerleme kaydettiği açıkça görülecektir. Bilimin doğuşu ve gelişimi ise dünya tarihi boyunca ortaya çıkan ve ilmi serüvene katkı sunan alimlerin ve bilginlerin katkıları ile birikimsel şekilde tashih edilerek ilerlemiş ve gelişmiştir. Aynı şekilde tıp ilmi de doğduğu şekilde kalmayıp diğer düşünürlerin ve kültürlerin katkısı ile gelişerek ilerlemiştir. Tıp ilmine önemli katkılar sunan tabiplerden biri de Bergamalı Galenos'tur. Galenos gerek tıp ilmine gerekse felsefeye dair pek çok eser telif etmiş ve kendisinden sonra gelen ilim adamlarına rehber olmuştur. Sonraki düşünürler onun eserleri ve görüşlerini temele alarak tıp sanatını bir adım daha ileriye taşımıştır. Bu bağlamda gerek ilk çağda gerekse orta çağ ve yeni çağda Galenos'un eserleri tıp ilminde mihenk taşı olarak değerlendirilmiştir. Elinizdeki çalışma genelde düşünce tarihi, özelde de tıp tarihi açısından önemli bir kişi olan Galenos'un hayatı, çalışmaları, eserlerinin İslam dünyasına aktarımı ve etkisi hakkında bilgi sunmaktadır. Bu kitap UNESCO Kültür Mirası Bergama Belediyesi'nin katkıları ile basılmıştır. Teşekkür ediyoruz değerli başkanına, değerli meclis üyesine, değerli belediye çalışanlarına. Onların da büyük katkıları var. Yönlendirici olarak. Hakan Koçtu, Bergama Belediye Başkanı. Şimdi geldik Toktamış Ateş'in sevdiğim bir kitabına. Evet. İçinden böyle notlarım çıkıyor da. Bir de şeye dikkat ediyorum, yani toza. Demokrasi, kavram, tarihi süreç, ilkeler. Toktamış Ateş. Şu da değerli aydınımızın, gazetecimizin, yazarımızın, pırlanta insanımızın fotoğrafı. Demokrasi tüm sorunlarımızı çözeceğini sandığımız ve belki de tüm sorunlarımızın çözümünün yattığı sihirli sözcük diyor Toktamış Ateş. Öyle ya, özellikle son yıllarda politikacılar demokrasi sözü veriyor, pek çok insan kendini demokrat olarak adlandırıyor. Peki bu konuda ne biliyoruz, neleri doğru olarak değerlendiriyoruz?
Toktamış Ateş, bence demokrasi kişilerin, grupların, sınıfların ve benzeri kendilerini ilgilendiren ya da ilgilendirebilecek konularda alınacak kararların oluşumuna katkılamalarıdır diyor. Elinizdeki kitap demokrasiye hem tarihsel yaklaşımları hem de demokrasinin kural ve kurumlarını verme çabasındadır. Bugün hala demokrasinin herkesin kabulleneceği bir tanımı yok. Ama bizi bir yargıya ulaştıracak böylesi yapıtlar var. Şeye gidiyoruz, seçime gidiyoruz. Türkiye'nin en değerli, en dengeli, en huzurlu seçimi. Dileyenler oy verecekler, dileyenler oy vermeyecekler. Hiçbir stresimiz yok üstümüzde. Bir partiye de söz vermiş değiliz. Dans ederek, şakır şakır oynayarak gidiyoruz. Biraz partiler bize saygı göstermeyi öğrensinler. Öyle kimse çantada keklik kak kuvak kak kuvak yok. 1995 Türkiye İnsan Hakları Raporu. Türkiye İnsan Hakları Vakfı 1997. Bu yayın Avrupa Topluluğu Komisyonu'nun maddi desteğiyle hazırlanmış ve bastırılmıştır. İçindekiler: English version of Turkey Human Rights Report 1995 is available at the HRFT. Çok güzel. Evet. Muazzam bir kitap. Bakalım neler diyor. Sunuş. İçindekiler. Türkiye'nin karanlık insan hakları panoraması. Türkiye'nin karanlık insan hakları panoraması. 1995 bilançosu. İnsan hakları ihlallerinden örnekler. Giriş, Kürt sorunu, ateşkes, Nevruz Bayramı, çatışma, operasyon ve saldırılar, Kuzey Irak'taki gelişmeler, çatışmaların sonuçları, özel tim görevlileri, yerleşim merkezlerine saldırılar, göç edenler, sivillere yönelik saldırılar, örgüt infazları, suikastler, eğitim ve öğretmenler, sağlık sorunları ve sağlık personeli, köy korucuları, diğer gelişmeler, faili meçhul cinayetler, Meclis Cinayetleri Araştırma Komisyonu, Hizbullah, faili meçhul cinayetlerden örnekler, faili meçhul cinayetlerde öldürülenler, Yargısız infazlar, soruşturma ve davalar, ev ve iş yeri baskınları sonucunda ölenler, göstericilere ateş açılması, Gazi Mahallesi olayları, dur ihtarına uymama ve benzeri sonucunda ölenler, mayın sahipsiz bomba patlaması sonucunda ölenler, ölüm cezaları, işkence, ceza muhakemeleri usulü kanunu, soruşturma ve davalar, gözaltında ve cezaevinde ölenler, saptanan işkence olayları, ortadan kaybolanlar cezaevleri, düşünce, basın ve inanç özgürlüğü, ölenler, ortadan kaybolanlar, basına ve gazetecilere yönelik saldırılar, cezaevindeki düşünce suçluları, verilen cezalar, yargılananlar, toplantılar ve kapatılan yayınlar, radyo ve televizyonlar, inanç özgürlüğü ve dinsel baskılar, örgütlenme özgürlüğü, HİHV'ye yönelik baskılar, İHD'ye baskı ve saldırılar, kapatılan dernekler, engellenen etkinlikler, partilere yönelik baskılar, seçimler ve siyasi çatışmalar, çalışma yaşamı ve sendikalar. Kısaltmalar: ANAP, Anavatan Partisi, CHP, Cumhuriyet Halk Partisi, CMK, Ceza Muhakemeleri Usulü Kanunu, DEP, Demokrasi Partisi, Devlet Güvenlik DGM, Devlet Güvenlik Mahkemesi filan devam ediyor. Şöyle gösterelim. Meraklı olanlar çok koleksiyon değerinde bir kitaptır. Bir ufak paragraf okuyayım. Küçük. Sonra iki kitabım var yani. Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın 1995 yılına ilişkin raporu kamuoyunun bilgisine sunulmaktadır. 1995 yılı boyunca yaşanan insan hakları ihlallerinden ele alınan bu rapor TİHV Dokümasyon Merkezi tarafından hazırlanmıştır. Evet. Şimdi çok sevdiğim bir beyefendi, bir devlet adamı, bir insan, ülkesini birleştiren, büyük zaferler kazanan tarihi bir şahsiyet. Tito, öz yönetimli sosyalizm. Öldü, Yugoslavya parçalandı. Şimdi Yugoslavya'daki bağımsız derneklerin bir buzdolabı yok. Bir tane araba yapan fabrikaları yok. Zabıta gibi de orduları var. Bizim zabıta daha çok örgütlüdür onlardan. Türkiye zabıtaları. Çağdaş Türk politika dünyasında nicedir özyönetim ve özyönetimin ne olduğu ile de ne olmadığı konuşulup tartışılıyor. Özyönetim nedir? Sosyalizmin ne tür bir modelidir ve nereye kadar uygulama geçerliliği kazanmıştır? Özyönetimli sosyalizm bu sorulara ve bu soruların ortaya koyduğu sorunlara gerçekçi bir açıklık getiriyor. Üstelik modelin yaratıcısı ve uygulayıcısı Josip Broz Tito'nun kaleminden. Koza Yayınları özyönetimli sosyalizm ile iki ülke arasındaki yakınlaşmaya kendince bir katkıda bulunduğuna inanmaktadır.
Partizane, partizane. Eskiden ne biçim marşlar söylenirdi Yugoslavya'da. Evet. Başbakan Bülent Ecevit. Eğitim ve İç Güvenlik Sorunları. Basın Yayın Genel Müdürlüğü. Allah rahmet eylesin. Ne diyor bakalım. 21 Ekim 1978. Başbakan Bülent Ecevit'in Ordinaryüs Profesör Bedri Karafakioğlu'nun öldürülmesinden sonra rektörler toplantısına basına yaptığı açıklama. Sayın Profesör Karafakioğlu'nun ölümü beni, bütün hükümet üyelerini ve inanıyorum ki bütün ulusumuzu derin acıya boğdu. Bunun büyük üzüntüsü, acısı ve yası içindeyim. Sayın Karafakioğlu'nun kurucu mecliste birlikte bulunduğumuz dönemden çok iyi tanırım. Yalnız bilimsel niteliğine değil, insan olarak kişiliğine büyük saygım olan, sevgim olan bir insandı. Onun için kişisel acım bu açıdan çok büyük. Fakat bu konuya verdiğimiz önemin Sayın Karafakioğlu'nun ölümünden duyduğumuz acı dışında da bir nedeni var. Karşılıklı şiddet eylemcileri zaman zaman genellikle kendi aralarındaki tabiri caizse kan davası, ilkel kan davası yolunda davranışlarda bulunmakla birlikte bazen de özellikle bunlardan bir kesimi toplumda ve kurumlarda yılgınlık, daha doğrusu rejimden umut kesme ortamı psikolojisini yaratabilmek için bu gibi şiddet eylemleri ile hatta ideolojik çatışmalarla hiç ilgisi olmayan kimselerin toplumda her türlü ideolojik tartışmanın dışında ve üstünde saygınlık toplamış kimseleri hedef alıyor olarak seçiyorlar. İyi günler, sağ olun, teşekkür ederim.